Firma modülü, çalıştığınız firmaların bilgilerini kayıt edebileceğiniz ve bu bilgileri düzenleyip silebileceğiniz bölümdür. Bu bölümde bir firma ile ilgili işlem yapabilmek için öncelikle firma kaydı yapmanız gerekmektedir. Firma kaydı yapabilmek için ekranın sol üst kısmında yer alan Yeni Firma Ekle butonuna tıklamalısınız. Bu butona tıkladığımızda firma kayıt formu açılmaktadır. Firmaya ait olan bilgileri gerekli alanlara yazdıktan sonra Kaydet butonuna tıklamalısınız. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra firma kaydının yapıldığını göreceksiniz. Firma kaydına ulaşabilmek için firma adını yazıp Firma Bul butonuna tıklamalısınız. Firma kaydını silmek isterseniz firma kaydının yanındaki sil seçeneğine tıklamanız yeterlidir. Firma kaydının yanındaki firma sayfasına git butonuna tıklayarak firma sayfasına ulaşabilirsiniz. Firmaya ait faturalar, ödemeler, cari döküm bölümlerine ulaşabilirsiniz. Faturalar, çalıştığınız firmadan size gelen faturalardır. Ödemeler, firmaya sizin tarafınızdan yapılan ödemelerdir. Cari döküm, çalıştığınız firma ile fatura ve ödeme hareketlerinin birlikte raporlandığı bölümdür. Firma bilgilerine ekranın sağ üst kısmında yer alan Firma Bilgileri butonu ile ulaşabilirsiniz. Firma bilgilerini düzenlemek isterseniz ekranın sağ kısmında yer alan İşlem menüsünden Bilgileri Düzenle bölümüne tıklamalısınız. Açılan ekranda gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra Kaydet butonuna tıklamanız yeterlidir.